Kolay gelsin. Esnaf devam ediyor. Anlatacağız yine bir şeyler. Şimdi devletin destekleriyle ilgili soruları olanlara söyleyeyim. Yani yaklaşık altı senedir e, esnafım ve bu mahalledeki her türlü olay hemen hemen insanları bir esnaf nasıl tanır işte biliyorsunuz, hep beraber tanışıyoruz. O bütün olaylardan haberiniz oluyor, böyle değişik bir şey. Ee, şimdi dün bir, bir furya vardı. Nasıl bir furya? Yardım furyası. O ondan kaçırıyor, o ondan alıyor. Yani Bakırköy'deyiz biliyorsunuz, öyle çok şeyimiz yok. Yani burada ben çok muhtaç olan insan zannetmiyorum. Hani hasta olanlar var, evet onlara bir şey demiyorum. Ee, engelli olanlar var, onlara da bir şey demiyorum ama korkunç bir şekilde, yani nasıl anlatmalıyım size? Muhtarlıklardan yardım geliyor, yani belediyenin aracılığıyla. Sonra İstanbul Büyükşehir'den geliyor. Aynı yer, aynı yere, aynı eve. Sonra arkasından valilikten geliyor. Valilik dediğim bu eskiden fakfuk fon falan derdik ya, işte onlardan. Sonra arkasından aile sosyal yardım bilmem ne şudur budur ondan geliyor. Öğrendiğim kadarıyla şimdi bir de buradan da alışveriş yapıyorlar tabii ki, işte şeyden kartlar yüklüyorlar. Belediye işte dört yüz liraydı zannediyorum. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. Ondan sonra o kadar bir alışveriş şey veriyor, kartı veriyor o. Ondan sonra valiliğin vermiş olduğu, yani Aile Sosyal Yardım Bakanlığı'nın vermiş olduğu o kadarlık bir yardım var. O da ayrı. Bunun yanı sıra bu insanlar, bu ailelere her gün benim dükkanımın yan tarafında belediye geliyor, yemek arabası var. Ondan sonra herkes işte şeylerini alıyorlar, kaplarıyla beraber geliyorlar. Buradan yemeklerini de alıyorlar. Şimdi bir müzisyenin e, çocuğuma yemek alabilmek için enstrümanımı satıyorum, satlığa çıkardım deyip e, internetteki yayınını görmüştüm. E, acaba yardımı doğru düzgün yapamıyor muyuz? Adaletli mi yapamıyoruz? Ha bu arada unuttum. Arkasından bir de patatesle soğan geldi herkese. Ondan sonra birer kocaman torba. Ondan sonra insanlar onu taşımakta zorlanıyor. E, bence e, yardım yapmayı da beceremiyoruz. Doğru düzgün bir iletişim ağımız da yok. Ondan sonra çünkü belediye şöyle söylüyor. Diyor ki valilikten almışlar e, belgelerini. O, e, valilik bize diyor ki sen bu adama vermek zorundasın. Biz de onu ver, veriyoruz diyor. Biliyoruz onların yaşantılarının nasıl olduğunu diyor. Yani muhtaç olmadıklarını biliyoruz ama veriyoruz diyor. Yapabileceğimiz bir şey yok diyor. E, dolayısıyla e, Eşit paylaşım çok önemli tabii ki. Yani şu an işsiz kalan insanlar var, e, gelirleri, maaşları olmayan insanlar var. Onlara yani bir eve beş tane, altı tane koli gider mi arkadaş? Bu adama bu bayram getiriyorsun, yarınki bir sonraki bayram Kurban Bayramı iki ay arası biliyorsun. İki ay sonra tekrar bir daha getireceksin. Tıksırsınlar mı? Yani yesin yesinler de nereye kadar yesinler? Bu neticede yaz. Yaz geldiği zaman biliyorsunuz bozulur da yani. Ben bir yanlışlık var ama <laughs> yani artık bunu kime söylemek lazım onu bilmiyorum. Gerçekten büyük bir yanlışlık var. Birileri ya bu işi beceremiyor ya yoksa biz buna yardım ediyoruz ama al ne yaparsa, yok öyle bir şey. Yani on beş gündür evde hasta yatıp tek bir yemek dahi almayı boş ver, evde pişirecek birisine muhtaç olan bir insan artık bugün avazı çıktığı kadar bağırdı sokakta. Yeter artık dedi. Bir kap yemek alacağım diye birbirinizi ezmenizden ve bunu görmekten nefret ediyorum dedi. Yani on beş gün ilk defa evde kalmış. Yeni görüyor. İşsiz ve hasta olduğu için evde kaldığı için yeni görüyor. Bilmiyorum. Yanlışlık çok. Yanlışlar var. Ee, tespit edemiyorsunuz. O muhtarlar, muhtarlar, onlar, onlara bir şey demiyorum. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bilmem ne. Kaça böldüyseniz artık onu da anlam- hatırlamıyoruz da ikiye bölüyorsun, dörde bölüyorsun. Hep aynı terhane de. Ee, bunlarda yanlışlık var arkadaş. Eşit dağıtamıyorsunuz. Yani e, ziyan ediyorsunuz. İnsanlara ulaşın, ulaşamıyorsunuz. Gerçek ihtiyacı olanlara. E, çözün. Çözün bu işi ya. Yani çok ayıp. Ben burada gördüm yani arabanın arkasına atmışlar. Belediyeden altı tane, yedi tane koli. Ondan sonra bizden kim vardı, hangi, kimin ailesiydi, şu benim ahbabımdı, bu benim dostumdu deyip ondan sonra atlıyorlar arabaya, götürüyorlar onun evine koyuyor. Oradaki atlıyor, götürüyor öbürünün evine koyuyor. Ayıp be. Ayıp. Bakırköy'de kaç tane muhtaç insan var? Senin yemek dağıtman bile ayıp. Yemeğe muhtaç olan kaç kişi var burada? Neyse, bir şey söylemiyorum. Bu yanlışlıklar elbet çözülür bir gün. Herkes için söylüyorum. İktidarı, muhalefeti değişmez. Herkes için söylüyorum. Burada yanlışlık var arkadaş. Haydi bakalım.